Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel, şöyle ajurlu, çıtı pıtı bir örgü modeli anlatacağım. Modelim harika, gerçekten çok güzel. Evde hazır bir kazağım vardı. Onun üzerinden bu modelimi çalıştım, çıkardım. Ve de güzel olduğunu gördüm. Sizlerle paylaşmaya karar verdim. Modelim çok güzel. Evet, bu şekilde. Yapılışı da çok basit. Burası da modelimin arka yüzü. Bunu ben biraz daha böyle yünsüz ip, yani koton tarzı bir ip ama ince bir iple üç numara şişle çalıştım, hazırladım. Ee, bu model kendini böyle koton tarzı iplerde daha güzel gösteriyor diye düşünüyorum. Böyle yünsüz pamuklu iplerde yani kendini daha güzel gösteriyor. Çünkü farklı bir iple de çalıştım. Onda böyle güzel durmadı mesela. Şimdi onu da göstereyim sizlere. Burada da yünlü bir iple çalıştım. üç buçuk numara şişle çalıştım bunu. Bunda o kadar kendini böyle göstermedi dediğim gibi. Evet. Ama bunda çok güzel bir model oldu. Şöyle. Çok güzel. İstediğiniz bütün alanlarda bunu kullanabilirsiniz. Çeyizlik yeleklerde, bebek örgülerinde, kazaklarınızda, istediğiniz bütün yerlerde kullanabilirsiniz. Şimdi burada da Alize Süperlana Klasiğin bir ipiyle burada çalıştım. Şöyle bir miktar lastik ördüm. üç numara şişle. Bakalım bunda nasıl duracak. Modelim dört ilmek ve katlarından oluşmakta ve bir ters bir düz üzerinden devam etmekte. Burada da altına ben bir ters bir düz lastik uyguladım. Tabii ki siz lastiğini farklı yapabilirsiniz ama modelin tamamı üzerinde bir ters bir düz olarak devam ediyor ve dört ilmek ve katlarından oluşmakta. Artı üç ilmek. Artı üç ilmeğimizi de attıktan sonra iki tane de kenar ilmeğimizi atıyoruz. Modelimize başlıyoruz. Modelimizin düz yüzündeyiz. Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak aldım. Sıradaki üç ilmeğimi, sıradaki üç ilmeğimi birincisini şöyle şişime aldım, sağ şişime, hatta şöyle bu tarafından alacağım. Sağ şişime aldım. Yanındaki iki ilmeği, düz ve ters olan ilmeği soldan sağa doğru kesiyorum. Şişime aldığım ilmeği bunun üzerinden atlatıyorum.
Pardon, bu üç ilmekten önce bir dolama yapmam gerekiyordu. Kusura bakmayın. Kesmeden önce. Kenar ilmeğimden sonra bir dolama yaptım. Düz olan ilmeğimi sağ şişime aldım. Ters ilmeğimle düz ilmeğimi soldan sağa doğru ikisini kesiyorum. Düz örerek kestim. Şişime aldığım ilmeğimi de bunların üzerinden atlatıyorum. Yani üç ilmeğimi keserek tek ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir dolama yapıyorum. Bir ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Buradaki düz ilmeğimi yine şişime alıyorum. Sağ şişime alıyorum. Buradan şu şekilde ilmeğimizin bu şekilde üzerine gelmesi gerekiyor. Sağ şişime aldım. İki ilmeğimi düz ilmeğimle beraber şöyle ters ve düz ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Şişime aldığım ilmeğimi kestiğim ilmeğimin üzerinden atlattım. Dolama yapıyorum. Ters örüyorum. Dolama yapıyorum. Yine bu ilmeğimi sağ şişime aldım. Tekrar iki ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Sağ şişime aldığım ilmeğimi bu kestiğim ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Dolama yapıyorum. İpimi ön tarafa alıp ters örüyorum. Dolama yapıyorum. Düz ilmeğimi sağ şişime aldım örmeden. İki ilmeğimi şöyle düzün içinden girerek sağa doğru kesiyorum. Kenar şişe aldığım ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. Dolama yaptım, ters ördüm. Dolama yaptım. İlmeğimi sağ şişime aldım. üç ilmeği yani kesiyoruz birbiriyle. Önce ikisini kesiyorum. Sonra birini üzerinden atlatarak üç ilmeğimi kesmiş oldum. Dolama yaptım. Ters ilmeğimi ördüm. Dolama yaptım. Düz ilmeğimi yine sağ şişime aldım. İki ilmeğimi birlikte kestim. Şişime aldığım ilmeği üzerinden atlattım. Tekrar dolama yapıyorum. Ters örüyorum. Dolama yapıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Dolama yaptım. Pardon, kesme yaptım. Üzerinden de şişimdeki ilmeği atlattım. Ters ilmeğimi öreceğim şimdi. Dolamamı yapıyorum. Ters örüyorum. Dolama yapıyorum. Sağ, sağ şişime ilmeğimi aldım. İki ilmeğimi yine kestim. Şişime aldığım ilmeğimi kestiğim ilmeklerin üzerinden atlattım. Kesmemi yaptıktan sonra dolamamı yapıyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Modelimin arka yüzündeyiz. Modelimin arka yüzünde kenar ilmeğimi düz olarak aldım. Dolama ilmeklerimi ters öreceğim.
Bakın burada alttaki tersi düzü devam etmemiz gerekiyor. Takip etmemiz gerekiyor ters yüzümüzde. Modelin ters yüzünde. Tersimizi düzümüzü devam ettirmemiz gerekiyor. Dolama ilmeğimi ters ördüm. Buradaki kesmiş olduğum ilmeğimi üç ilmekten bir ilmeğe düşürdüğüm ilmeğimi düz örüyorum. Dolama ilmeğim ters, bir düz. Bu şekilde sıramız ters yüzde bir ters bir düz olarak devam edecek. Ters, düz, ters, düz. Bu sıramızı bir ters bir düz olarak devam edip tamamlayacağız. Sıramın sonuna geldim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar düz yüzde önce kenar ilmeğimi ters olarak aldım. Bu yüzde de hiçbir işlem yapmadan bir ters bir düz olarak öreceğiz. İlmekleri gördüğümüz gibi yani. Bir ters bir düz, ters düz, ters düz. Bu sırada ilmeklerimizi hiçbir işlem yapmadan bir ters bir düz örüyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde bitiriyoruz. Sıramın sonundayım. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi düz olarak aldım. Hemen yanından bir ters bir düz olarak yine devam ediyoruz. Kenar ilmekten sonra bir ters bir düz. Zaten model şöyle kendini gösteriyor. Bakın bu şekilde kendini model gösteriyor. Ters düz devam edecek çünkü bu şekilde. Bir ters bir düz. Bir ters bir düz olarak bu sıramızda tamamlıyoruz. Sıramın sonuna geldim. Kenar ilmeğimi düz olarak aldım. Modelimin tekrar düz yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi ters olarak alıyorum. Şimdi bir önceki modelde kestiğimiz üç ilmekle diğer ilmeklerin yerlerini değiştireceğiz. Yani kesmelerimizin yerini değiştireceğiz. İlmeklerimiz aynı kalacak. Kenar ilmekten sonra ters aldıktan sonra bir düz örüyorum. Sonra bir ters örüyorum. Bir önceki modelde burada kenar ilmekten sonra hemen üç ilmeğimizi kesmiştik. Şimdi bu tarafta yapacağız. Bu ajurların üzerinde. Şöyle göstereyim. Şu üç ilmeğimizi keseceğiz. Ters ilmeğimi ördüm. Bir dolama yapıyorum. Dolama ilmeğimden sonra düz ilmeğimi şişime aldım. Buradaki iki ilmeğimi yine soldan sağa doğru kestim. Dolama ilmeğimi üzerinde, şişime aldığım ilmeğimi üzerinden atlattım. Dolama yaptım. Bir ters ördüm. Dolama yaptım. Düz ilmeğimi sağ şişime aldım.
İki ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Sağ şişime aldığım ilmeğimi üzerinden atlattım. Dolama yaptım. Ters ördüm. Aynı yine ilk sırada yaptığımız işlemi, ilk modelde yaptığımız işlemi burada da devam ediyoruz. Sadece yerlerini değiştirdik. Ters ilmeğimi öreceğim. Dolamamı yaptım. Ters ördüm. Dolamamı yaptım tekrar. Düz ilmeğimi, düz ilmeğimi şişime aldım. Sıramızda bu şekilde devam ediyoruz. Sıramın sonuna geldim. Son modelimi yaptım. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzünde dediğim gibi ilmekleri takip edeceğiz. Yine düz örgülerden zaten belli ediyor model kendini. Şöyle düz örgülerden yine bir ters bir düz olarak devam edeceğiz. Bakın düz örüyorum. Kenar ilmekten sonra ters ördüm. Bir düz ördüm. Dolama ilmeklerimi ters örüyorum. Kesmiş olduğum ilmeklerimi düz örüyorum. Dolamalar ters. Arada bir tane düz, düz ilmeğimiz var. Dolama ilmeğim ters. Model zaten kendini gösteriyor. Bir ters bir düz olarak yine sıramızı devam ediyoruz. Sıramın sonundayım. Ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Örgümün tekrar düz yüzündeyim. Düz yüzümüzde örgümün düz yüzünde kenar ilmeğimi ters olarak aldım. Yine burada devamında bir ters bir düz öreceğiz. Kenar ilmekten sonra hemen düz örüyoruz. İlmeklerimiz zaten kendini belli ediyor. Hiç karışıklık yaşayacağınız bir model değil yani. Yine ilmeklerimizi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Bu sıramızı tamamlıyoruz. Ters yüzde de ilmeklerimizi tekrar göründüğü gibi tersi ters, düzü düz öreceğiz. Yine düz yüze geldiğimizde tekrar model kuracağız. Modelimi tekrar ön yüzündeyim. Modelimizi üçüncü kez burada kuracağız. Aynı burada ilk sırada ilk modelimizi kurarken yaptığımız işlemi yapıyoruz. Kenar ilmekten sonra dolama yapıyorum. Hemen kenardaki düz ilmeğimi şişime aldım, sağ şişime. Bu iki ilmeğimi soldan sağa doğru kesiyorum. Kestiğim bu ilmeğimi üzerinden şişime aldığım ilmeğimi atlatıyorum. Evet, bu şekilde. Bir dolama yapıyorum, bir ters örüyorum, bir dolama yapıyorum. İlmeğimi sağ şişime alıyorum. üç ilmekten birincisini alıyorum, ikisini soldan sağa doğru kesiyorum. Şişime aldığım ilmeğimi üzerinden atlattım. Modelim bu şekilde.
İki kez sizinle modelimizi tamamladık. Bu şekilde. Bu iple de bu şekilde göründü. Şimdi burada dolamamızı yapıp kesmelerimizi yaptıktan sonra ters yüzle bir kere ters düz örüp geleceğiz. Tekrar düz yüzden de ters düz örüp gideceğiz. Tekrar bir kez daha ters düz örüp geleceğiz. Ters sıradan tekrar düz yüzde modelimizi kuracağız. Modelimizi şöyle birbirleriyle yer kaydırarak devam ettireceğiz. Yani kesme işleminden dolama işlemindeki bu sıradan sonra bir ters geleceğiz bir, bir de düz gideceğiz iki, bir daha tekrar ters geleceğiz üç. Toplamda üç sıra. Bir sırada böyle modelimizi kuruyoruz. Modelimiz toplamda dört sırada kendini tamamlıyor. Evet. Bugünlük de bir videonun daha sonuna geldim.